Hepinize yepyeni bir video ile merhabalar millet. Son zamanlarda aşırı yoğunluktan ötürü sizlerle gerek kısa gerekse uzun video çok sayıda paylaşamadım. Ama şimdi burada yepyeni bir video ile karşınızdayım. En çok sorulan sorulardan bir tanesiyle gireyim. Abi ne iş yapıyorsun? Bildiğiniz gibi arkadaşlar, birçok defa da paylaştığım gibi emlak işi yapıyorum Maryland eyaletinde. O yüzden bazen gerçekten çok çok yoğunlaşabiliyor. Alımlar, satımlar, kiralamalar, kontratlar vesaire derken. Bu arada gördüğünüz gibi canavarım da arkamda. Epey zaman oldu uzun uzun bir yolculuğa çıkmayalı. Yani yakınlarda Pittsburgh'tur, New York'tur vesaire öyle yerleri çok böyle uzun saymıyorum ben. DC'den Texas'a, Utah'a, yukarılara Niagara Falls'a, aşağı Miami, Key West tarafına kadar gittik, geldik ve birçok anı biriktirdik. En genel anlamda yol gezilerinin güzelliği de bildiğiniz gibi çok kısa zaman süreci içerisinde bir hafta bile olsa birçok yeri görebiliyorsunuz. Ve gerçi önceden daha iyiydi. Hani benzin çok pahalı değildi. Oteller de öyle. Şu son işte koronadan ötürü enflasyondaki artıştan sonra şu an millet hani yoldan çekinmeye başladı biraz biraz. Ama ben yine de tercih ediyorum arkadaşlar arabayla gitmeyi, daha fazla yerler görmeyi, uçakla sadece bir yere gitmekten ziyade. O yüzden geziler anlamında 9 eyalet kaldı. Takipte olun Instagram, TikTok, Facebook ve yine YouTube'dan. Diyelim ve videonun ikinci kısmına geçelim. Gördüğünüz bu cadde burası Maryland'ın Clarksburg bölgesi. DC'den Maryland yukarıya doğru çıkarken 270 denilen bir ana yol var. O yolun sağ tarafında kalan ve gayet güzel nezih mahallelere sahip olan bir bölgesi. Şimdi burada size göstereceğim şöyle bir tane evi ne kadar alabilirsiniz, içi nasıldır, nedir, ne değildir, kaç tane odası vardır, neleri vardır özellikleri olarak, detaylı olarak. Burası gördüğünüz gibi hemen ön tarafı. Şimdi içeriye girelim ve turumuza başlayalım. Evi göstermekle size gündelik iş hayatımdan anlar paylaşayım dedim. Aynı zamanda sizden gelen bazı soruları yine cevaplayarak videomuza devam edelim. Şimdi içeri girelim. Sesim yankı yapabilir, içi boş. Ayaklarınıza bunları giyin diyor. İçerileri yeni bitirmişler. Tam hardwood floor, yani tahtadan. Bazı yerlerde halı oluyor. Gördüğünüz gibi içeri giriyorsunuz. Hemen burası aşağı iniyor. Hemen burası yukarı çıkıyor. Şimdi yürüyelim şöyle. Burası bir tane ufak olan sade tuvaletin olduğu banyosu diyelim. Banyo demeyelim de. Genelde bu yarım tuvalet banyo diye geçiyor. Burası mutfağı. Mutfakta countertopları yeni yapmışlar. Gördüğünüz gibi granit. Ayrıca buzdolabı. İçine bakalım şöyle. Yeni. Microwave'si, bulaşık makinesi. Yine full yeni yapılmış bütün tezgah. Mutfak dolapları da yine bayağı iyi kondisyonda. Gördüğünüz gibi yine fırını burada. Bayağı ferah bir mutfağı var. Buradan da aşağısı görünüyor. Direkt orta taraf olduğu için. Karşı taraf garajımız. Arkada da ufak bir bahçesi var. Şimdi yukarı yürüyelim. Yukarıda ne var ne yok diye. Burada şöyle ufacık bir alanı ben size göstereyim dedim. Sadece böyle bir eşya koyma yeri gibi. Şöyle ufacık. Kapatalım ışığı. Devam edelim.
Hemen çıkıyorsunuz. Yukarıda sol tarafta iki oda var. Biri burada. Ufak bir oda, ön tarafa bakıyor. Ve içerisinde de yine elbise dolabı var. Karşısı. Şimdi yürüyelim, diğerine geçelim. Diğeri de aynı şekilde, aynı büyüklükte. Yine karşıda elbise dolabı var. Şöyle. Orta tarafta yürüdüğünüzde sol tarafta full banyo ve tuvaleti var. Şöyle içini göstereyim. Çok yeni değil ama çok iyi durumda. Ve yan tarafta da büyük master bedroom'u var. Gördüğünüz gibi karşı tarafı arka tarafa bakıyor, garajın olduğu yere. Şöyle yürüyelim. Ve burada da odanın içerisinde olan esas banyo ve tuvaleti var. Ve tap var karşıda da. Şunlar daha iyi bir kalitede olabilirmiş ama yani gayet iyi durumda. Şöyle ve burası da yine elbiselerinizi koyabileceğiniz, içine yürüyerek girdiğiniz klozet. Yani kapadık. Şimdi tekrardan aşağıya gidelim. İlk girdiğimiz yerden hatırladığınız gibi mutfak sol tarafta. Şimdi aşağıya ineceğiz. İnelim. Bir şey kaçırdım. Solda ne var? Ha, ufacık bir tane burada da elbise veya eşya koyulacak klozet. Aşağıya inelim. Arka taraf tam bahçenin olduğu yere açılıyor. Gördüğünüz gibi birazdan garajı da gösteririm. Ufak da olsa kendi bir alanınız var orada. Ve burası da alt taraftaki olan bir tane banyo, tuvalet, banyo, tuvalet tam. Burada yine ileride bir oturma yeri gibi bir yer var. Tam gördüğünüz gibi bu odada pencere de yok, kapı da yok. Burası oda sayılmıyor. Şuradaki alana açılıyor ve esas çıkış yeri diğer tarafta. Burası da çamaşır makinesi ve kurutucusunun olduğu kısım. Yine burada utility kısmı var. Şimdi dışarı bahçenin olduğu ve garajın olduğu yere doğru gidelim. Bu arada ayaklarımı çıkarayım. Dışarısı şöyle. İçeride kilitli kalmayalım. AC hemen şurada. Burası tam arkası. Karşıda garaj girişi. Şöyle arka tarafından da çekeyim. En alt taraf ikinci kısım ve üçüncü kat. Burası 2005 yıl yapımı ve yaklaşık 2664 square feet olarak geçiyor. Yani yaklaşık 247-48 metrekare olarak gezdiğimiz gibi 3 tane odası, 3 tane full banyo ve tuvaleti, bir tane de yarım. Yani sadece tuvalet var orta kısımda. Evin gösterdiğim gibi özelliklerini dikkate aldığınızda bu çerçevede burada böyle bir ev. Burası 579 bin dolar olarak hani satılığa çıkarılmış. Şu ara market çok hızlı değil. Bildiğiniz gibi korona zamanında son 2 yıldır çok alım satım oldu gerçekten. Çünkü faizler gerçekten çok düşüktü ve sürekli bir sirkülasyon vardı. Şu an biraz daha o azaldı faizlerin yükselmesinden ötürü.
Fakat burası DC, Virginia, Maryland. Hani burası Maryland'ın DC'ye yakın olan kısmı olduğu için her ne olursa olsun burada insanların stable income'ları, yani sabit, belirli, düzenli geliri olduğu için sürekli yine bir sirkülasyon burada devam ediyor. O yüzden ben de genel anlamda market çıksa da, market düşse de, ev fiyatları artsa da azalsa da sürekli bir sirkülasyon, yoğunluk içinde oluyorum. Bu arada birisi de pizza yapıyor herhalde. Sağlam pizza kokusu geldi. Şimdi size şöyle garajın içerisini göstereyim. İki tane araç sığabiliyor. Giriş arka taraftan gördüğünüz gibi kapalı, güzel raflar da yapmışlar. İyi böyle bir garajınız olduğu zaman işinizi görüyor. Ev böyle. Ön tarafına şimdi yürümeye devam et. Bu arada dışarı çıktım evin ön tarafına. Buradaki işim bitti. Şimdi bizim evin o tarafa gideceğim. Orada da yürüyüşe çıktığımda konuşmaya, videoya devam edeceğim. Evin orada görüşürüz. Karşı caddenin karşısı da böyle. Bizim canavar da burada. Eve geldim. Üstümü değiştim. Yürümeye devam edelim. Videoyu da devam ettireyim böylelikle. Bu arada arkadaşlar verdiğiniz tüm destekler için gerçekten çok çok teşekkürler hepinize tekrardan. 90 bini geçti abone sayımız. Benim belirttiğim gibi önceden de ilk büyük hedefim 100 bindi ve daha sonraki ikinci hedefim de 1 milyon. Ve sizlerle yeni bir şey de paylaşmak istiyorum bu vesileyle. Yepyeni ikinci bir kanal yolda. Yakında sizlerle bunu paylaşacağım daha detaylı olarak. Instagram'dan yine genelde çok fazla mesaj geliyor. Okuyabildiklerimi okuyup cevaplamaya çalışıyorum ama hepsine bildiğiniz gibi yetişmem mümkün değil zaten. O yüzden gerek YouTube'da gerek Instagram'da bazı yorumları da pinliyorum ki diğer sonradan gelip videoyu izleyen arkadaşlar veya konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar faydalanabilsin diye. Bugüne kadar Amerika'ya gelişimle alakalı, benim hikayemle alakalı videolar yapmıştım ara ara kısa kısa. Fakat uzun detaylı bir video yapmamıştım. Sizlerden de birçok kez bu konuda abi detaylı video yapar mısın? Geliş hikayenle alakalı neler yaptın, ne yaptın, ne ettin? Yaklaşık geldiğinden beri 13 sene zaman süreci içerisinde neler yaşadın, ne ettin en genel anlamda. Ben de şimdi bu kapsamda benim hikayemi, bu zamana kadar nasıl geldiğimi sizlerle genel anlamda paylaşacağım. Bu arada Kasım ayı olmasına itibaren bu sene havalar iyi gitti. Şu an hala bugün hava mesela çok güzel. Tam böyle yürüyüş havası. Her taraf zaten yapraklar dökülmeye başladı. Millet de temizliyor. Arkadan gelen sesleri bilmiyorum, duyabiliyor musunuz? Şöyle evlerden bir tanesini çekeyim. Yapraklar her tarafta. Böyle geniş yolları seviyorum. Evler yola yakın değil çok. Biraz arada yerler var. Gördüğünüz gibi çimenlik. Amerika'ya geliş hikayemden en başından şimdi başlayalım. Okulu bitirdikten sonra inşaat mühendisliğini, bu arada geyik çıktı karşıma, şöyle hemen geçişini göstereyim. Buralar böyle işte. Geyikler, sincaplar. Dişi mi erkek mi göremedim, neyse gitti. Bu arada okul otobüsü geliyor. Saat kaç oldu ki? 4.30'u geçiyor.
Demek ki okul çıkışı. İnşaat mühendisliğini bitirdikten sonra dediğim gibi amacım İngilizce öğrenmekti. Ben de normalde Work and Travel'la, işte ara programlarla, Erasmus'la filan Avrupa'ya gidip gelen arkadaşlar vardı. Fakat ben dedim hani okulu bitireyim, arada sıkıntı olmasın, işte yazın gittin, ders aldın, ders kaldı vesaire filan. Ben dedim ki bitireyim okulumu, tamamen diplomamı elime alayım, ondan sonra denerim diye. Ve nihayetinde de öyle oldu. Okulu bitirdikten sonra vize başvurusunda bulundum ve ilk vizemden red yedim. O yüzden arkadaşlar vizeden red yedikten sonra hemen böyle moraliniz kırılmasın. Bir yere bir eğitim amaçlı gidiyorsunuz veya iş amaçlı veya işte turizm amaçlı. Çünkü hiçbir şekilde önceden bir tecrübeniz yoksa bazı eksiklikleriniz olabiliyor. Ve bunları görüyorsunuz. Ben de ikinci defa bir daha girdim. İkinci girişimde vizemi aldım. Öğrenci olarak 5 yıllık vize veriyorlardı o zaman. Öğrenci olarak 5 yıllık vizemle DC'ye geldim. İşte 2009'un sonları, 2010'un başı, tabi dolar o zamanlar bu kadar yüksek değil. Yani bir dolar kaç liraydı işte bakarsınız 1.34 falan. Yani o zaman işte bir 30 milyarınız varsa bankada bir şekilde veya başka bir şekilde yatırımlarınız vesaire varsa gösterip vize almanız gerçekten rahattı bayağı bir. Biz de işte o zaman da orta direk bir ailenin çocuğu olarak babam işte elinde avucunda ne varsa gösterdi. Aldım işte maaş mektuplarını vesaire. Gittik, girdim, ikinci vizede aldım dediğim gibi ve geldim. Geldikten sonra yaklaşık olarak 2 yıl boyunca dil okuluna devam ettim. Dil okuluna devam ederken de ben hiç İngilizce bilmiyordum geldiğimde, yani abartmıyorum. Havaalanında sadece yes ve no'ydu. Hani işte ortaokulda gramer, lisede gramer, şunları bunları öğrendik. İşte üniversitede birkaç tane İngilizce seçmeli ders aldık falan derken ama yani konuşmaya gelince çok farklı bir olay. Bu kapsamda çok pratiğim yoktu. O yüzden sıfırdan başladım. Aslında sıfırdan başlamak da bir açıdan benim için avantajlı oldu. Burada direkt Amerikalılardan Amerikan aksanını duydum ve öğrendim. Ha, öğrenciliğe devam ederken gerçekten çok sıkı ve yoğun zamanlar geçirdim. Bildiğiniz gibi Türkiye'den buraya gelen birisinin belli aşamada Türkiye'den hani destek alabilir ki o zamanlar hani dediğim gibi dolar çok çok daha iyi, böyle değildi. Neyse geçelim, dili öğrendikten sonra 2 yıldan sonra master'a başvurdum. Master kabul olduktan sonra bir Türkiye'ye gittim, geldim ve ondan sonra master'a başladım. Şöyle bu arada yine bayağı milyon dolar plus evlerin olduğu muhitten geçiyorum şu an. Buradakiler bayağı bir böyle işte 7 oda, 5 tane banyo, tuvalet, o tarzda evler. Basement'ları, orta katları, üst katları, 3 tane garajları var. Önceki videolarımdan bir tanesinde şunu göstermiştim. Şurada da gördüğünüz gibi adamın 3 tane garajı var. Yani orayı doldurmak gerek. Master'ı bitirmeme yakın bir tane ofis işi buldum ve çalışmaya başladım. Ha şöyle de oldu. Normalde dersleri falan her şeyi bitirmiştim master anlamında. Fakat hani bütçem yetmediği için o zaman diplomayı geç almak zorunda kaldım. İşime devam ederken ödemelerimi yapmaya devam ettim. Çalışmaya devam ederken de yaklaşık 4 yıl süre zarfında cumartesi pazarları da dahil gerçekten çok az anlamda boş zamanım oldu. Sürekli bir yoğunluk, çalışma, devam etme vardı. Ve böyle yoğunluklarla uğraşırken de eğer buraya vizelerle geldiyseniz, yani herhangi bir vize çeşidiyle Green Card'la gelmediyseniz gerçekten çok büyük zorluklar çıkabiliyor karşınıza. İşte bir vizeden diğer bir vizeye geçiş gerçekten kolay değil. Bir ton proses ve işlem yapıyorsunuz ve bazen gerçekten garantisi de olmayabiliyor yaptığınız tüm bu işlemlerin.
Fakat yapıp devam ediyorsunuz yolunuza. O yüzden ben de videolarımda hep bahsederken sizlerin de bildiğiniz gibi bazı şeyleri gerçekleştirmek için gerçekten çok büyük zaman, çaba ve emek gerekiyor. Yani öyle dışarıdan, hani davulun sesi uzaktan hoş gelir derlermiş ya, gerçekten öyle. İşin içine girmeden, yani halaya girmeden nasıl sallanılacağını bilmiyorsunuz olayın. O yüzden videolarımı ben sizlerle paylaşırken hep bilgi amaçlı, işinize gerçekten yarayabilecek şeyler paylaşmaya çalışıyorum ki faydalı olsun sizlere. Ha ne oldu? Genel kapsamda çok çok büyük sıkıntılar çektim mi? Çektim. Özellikle ilk zamanlarda. Dil de yok. O da iyice bir zorda sokuyor sizi. Hele dediğim gibi bende hiç yoktu. Ama bir şekilde azmettiğiniz zaman, disiplinel bir şekilde kendinizi verdiğiniz zaman oluyor. İşte bana kaç kere diyen olmadı mı? Dili bile beceremez, öğrenemez bilmem ne filan, işte 1,5-2 yılda hallettim. Hiç bilmeme rağmen. Şimdi normalde hani kulağa da şöyle biraz fazla gelebilir ya, 1,5 yıl 2 yıl fazla diyeyim dili öğrenmek için. Normal koşullarda zaten fazla değil eğer sıfırdan başlıyorsanız da. Hani bu kapsamda genel anlamda hayatınızı hem oluşturmaya çalışıyorsunuz burada, hem dili öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bütçe kapsamı var, diğer kapsamları var. 2 yıl bence gayet normal bir zaman süreci. Ki öte yandan en önemlisi, vizeyle geldiyseniz vize kapsamı var. Ama o sıkıntılara katlanıp problemleri tek tek kendi azminizle, disiplininizle aştığınız zaman ilerisi için sizin karakterinizi şekillendiriyor. Ve ne olursa olsun bir zor durumda herhangi bir başka bir problemle karşılaştığınız zaman direkt otomatikman onları çok rahat göğüsleyebiliyorsunuz. O yüzden ben belki işte Amerika'ya gelmeseydim, okulu bitirdikten sonra gitseydim. O zamanlar bayağı iyiydi. Ekonomi bu kadar kötü değildi. İşte şantiyelerde olsun, yapı denetim firmalarında olsun vesaire birçok kapsamlarda iş bulup hemen başlıyorlardı. Kendi şirketi tanıdığı akrabası olanlar falan direkt onların yanlarında başlıyordu. Tabi bu kadar fazla genç de yoktu üniversite mezunu o zamanlar. Şimdiye kıyasla. Ben de normal bir yerde girip hayatımı mühendis olarak devam ettirip ilerisine bakabilirdim. Belki o zaman o kapsamlarda çok çok sıkıntı çekmeyecektim burada çektiğim kadar. Çünkü kendi ülkemdeyim, vize problemim yok, çalışma problemim yok. Direkt girip istediğim yerde çalışabilirim. Dil problemin yok, tanıdıklarım var vesaire. Burada sıfırdan, yani siz 6 vites geriye taktığınızı düşünün yani. Direkt en geriye takıp sıfırdan başladığınız için dil yok, çevre yok, tanıdık bir tane adam yok. Yani şimdi şöyle 13 yıl geriye baktığım zaman o zaman sanki birisi beni bir oyun içerisine koymuş. Hadi oyna bakalım, çık çıkabilirsen. Bu kapsamda en alt seviyede yaşadığım sıkıntılardan bir tane örnek vereyim. Hiç unutmuyorum, cebimde 27 dolar param kalmış. Hesaplamıştım da. Metroya yaklaşık ya 4,5 ya da 5 kere biniyorum ya da binemiyorum. Direkt akla şöyle bir şey gelebiliyor. Ya işte hiç mi yardım almadım birinden filan. Gerçekten bazı kapsamlarda bazen olmuyor. Bu kapsamdaki Türkiye'dekilerden, anne babanızdan veya işte akrabalarınızdan yardım alabilme imkanınız olsa bile gerçekten kısıtlı anlamda. Hadi bir kere istedin diyelim. Dil öğrenmeye devam ediyorsun, master'a devam ediyorsun. Her kapsamda da Türkiye'den isteyemiyorsun. Yani bu sefer hani herkesin kendine göre de tabii bütçesi var, giderleri var. Kimseyi sıkıntıya sokmak istemiyorsun. En yakın aile fertlerin veya akrabaların olsa bile. O yüzden bu kapsamda ben de böyle yaptım. Kendi kendimi kavurarak, yani dibin dibinden başlayarak da kendi ülkemde olsam ben 27 TL kalmış cebimde, yok metroya 4 kere 5 kere ya taşın suyunu çıkarırım, bir şekilde paramı kazanırım. Gider çalışırım, hani kendimi geçindiririm. Ama başka bir ülkedesin. İşte dil yok, master yok vesaire, o yok, bu yok, tanıdık kimse yok.
Bu sefer sıkıntı. Yani ben Türkiye'den buraya gelmeseydim, burada bu zorlukları görmeseydim hani bu kadar belki azim yüklü olmayacaktım. Ki işte nihayetinde gurbet hayat değil mi? Sonuçta yani buradaki başınıza gelen her şeyi veya problemleri, karşılaştığınız sıkıntıları Türkiye'deki aile ve akrabalarınıza yansıtamıyorsunuz ister istemez. Atıyorum işte benim annem babam bilseydi ki cebimde 27 dolar para kalmış. 2,5 ay, 3 ay boyunca telefon faturasını ödemiyorum. Derlerdi ki ya oğlum bırak bu kadar çileye, orada kendi ülkende gel çalış, ne gerek var. Hani gel burada işine başla, gir işte devam et hayatına diye. Ben 10.000 kilometre uzaktaki bir ülkeye gelmişim. Hani burada dil öğrenmeye çalışıyorum, işte master yapmaya çalışıyorum, bir şeyler başarmaya çalışıyorum. Ya dedim cebimde 27 dolar da kalsa ne kadar sıkıntıya katlanırsam da katlanayım, bir şeyler başarıp geri dönmem lazım. Yani böyle gittim o kadar, geldim geri el boş. Ne var? 0 0, elde var 0. O yüzden o zorluklar yani sıkıntılar sizi mecbur bırakıyor bir şeyleri gerçekleştirmeye, yapmaya. Yani başka alternatif düşünmüyorsunuz. Yani hani derler ya baskı altında limitlerinizi görürsünüz diye. Gerçekten öyle oluyor. O yüzden arkadaşlar bazen sıkıntı çekmek, zorluklara karşı bizzat kendinizin mücadele vermesi gerçekten karakterinize çok şeyler katıyor. Daha azimli, daha disiplinli, daha baskı altında çalışmaya alışık olabiliyorsunuz. Neyse zorluklar dedik, devam ettik, geçelim. Dediğim gibi ofis işine devam ederken Airbnb yani burada sublease yapma denilen olay, örneklerimde, videolarımda sizlerle her zaman paylaştığım gibi bu olayı yapmaya başladım ve yıllar boyunca bu olayı yaptım ve Amerika'yı gezmeye başladım bunun sayesinde. Amerika'yı Camaro ile gezmeye devam ederken ofis işine devam ettim. Dediğim gibi bu kapsamda 41 tane eyalete gittim ve 9 tanesi de yolda, öyle ya da böyle onlara da gideceğim inşallah. Ve korona başlamadan önce de dediğim gibi yıllardır yaptığım bu sublease, işte Airbnb olayından sonra emlak yatırımlarıyla daha fazla ilgilenmeye başladım. Ve 2020'nin sonlarına doğru da ilk evimi aldım. Kendi evimi aldıktan sonra proseste birçok şeyler öğrendim ve daha sonra da Maryland eyaletinde emlak lisansımı alarak bu alanda full time çalışmaya başladım. Ve son 2,5 yıl içerisinde bu sektörde birçok kişiyle tanıştım. Değişik kapsamlarda, değişik branşlarda. Çünkü emlak işinde şöyle bir olay, spider web gibi, yani örümcek ağı gibi, işte mortgage broker'la çalışıyorsunuz, avukatlarla çalışıyorsunuz, contractor'larla yani ustalarla çalışıyorsunuz, sigorta şirketleriyle çalışıyorsunuz, home warranty yani home garanti şirketleriyle çalışıyorsunuz. Birçok dalı var ve birçok hepsiyle çalışıp değişik değişik tecrübeler elde ediyorsunuz. Bu arada hava da karardı. İnşallah video iyi çıkar. Yani uzun lafın kısası 13 yılı devirerek bu zamanlara kadar gelebildik. Anlatılacak daha çok şey var. Bunları yeri geldiğince kısa kısa videolarla sizinle yine paylaşmaya çalışacağım. Bu arada verdiğiniz tüm destekler için tekrardan teşekkürler. Videoyu bitirmeden önce kanalı takip edip paylaşımları ve beğenilerinizi yapmayı esirgemeyin. Ve yine yeni birkaç projem de var YouTube'la ilgili. Bunları da en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım inşallah. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Selamlar.